Eğitim Projesi sunumuna hoş geldiniz.
Valilik olarak bir kadın sağlığı projesi başlattık ve bu proje kapsamında kadınlarımızı kendi sağlıkları ve belirli konularda bilgi sahibi olmalarını sağlamaya çalışıyoruz.
Bu eğitimleri ilde birçok ilçemize, birçok vatandaşımıza, birçok kadınımıza verdik. Şimdi sizlerle de paylaşmak istiyorum bunu. Kadın hayatın her yerinde, kadın toplumun temel taşı, ailenin temel yapı taşı. Kadın sağlıklı olacak ki toplum sağlıklı olsun, dünya sağlıklı olsun, gelecek nesiller sağlıklı olsun.
Bizim projemizin amacı kadınlarımızı kendi sağlıklarını konusunda ve belirli konularda bilgi sahibi yapmak, farkındalık yaratmak. Şu ana kadar 184 bin kadına ulaşmış durumda Sağlık Müdürlüğümüz bu konuda. Devam ediyor çalışmalarımız. İşte kendi kendine tabii ki buradan çıkıp veya programdan sonra muayene olup bu tarz şeylerin olduğunu biliyoruz.